Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Pembe ve turuncu rengi kullanacağım arkadaşlar. Yazmama uygun renklerde. Pembe beş numara, turuncu da yirmi dört numara, yeşil ipim de iki numara. Bu iki üç ipin markası da Altın Başak. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Çok da güzel bir model oldu. Tığ battı yuvasına sık iğneyle ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir defa doladım, bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına önce bir, sonraki, sonraki şeklinde trabzan oluşturdum. Yine aynı yuvaya önce bir, sonraki, sonraki şeklinde trabzan oluşturdum. Üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. dört ile beşi de yanındaki yuvaya. dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir ve doğru tarafı çevirdim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. Tekrardan beş zincir ve trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne oluşturdum. Ve birleştirdim. beş zincir, bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim, sık iğne. iki, üç, dört, beş ve birleştirdim. beş zincir, iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. iki, üç, dört, beş birleştirdim.
Tekrar beş zincir birleştirdim ve sık iğne iki, üç, dört, beş birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturdum. Bu şekilde dört tane yaprak oluşturdum arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki zincir bir defa doladım. Yanındakine geçiyorum. Trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. iki zincir hemen yanına. Tekrar iki zincir bir defa doladım ve trabzan. Burada iki çiçek arası çimen oluşturuyorum. İstediğiniz kadar çimen yapabilirsiniz. Ne kadar aralık bırakmak istiyorsanız arkadaşlar o kadar çimen yapabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde yazmamızın kenarına bir tur yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Hemen buradaki ilk yuvaya sık iğneyle ipimi sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve birleştirdim. altı zincir, ikinci kirpik, üçüncü kirpik, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Buradaki zincire geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı birleştirdim. altı zincir birleştirdim. Üçüncü kirpik, dört, beş, beş zincir ve buraya geçiyorum.
Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve birinci kirpik. altı zincir, ikinci kirpiği oluşturdum. Üçüncü kirpik, dört ve beş. Burada bir tane de sık iğne oluşturdum arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen bir defa doladım ve geliyorum buradaki zincirin üzerine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Şöyle göstereyim, bu şekilde oluyor. Ve buraya bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Yine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir defa doladım. Hemen buradaki zincire geliyorum. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. Yine trabzan oluşturdum. altı zincir, bir defa doladım ve iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. dört zincir, bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve örneğimi ters çeviriyorum. Hemen bir, altı zincir ve buradaki zinciri sık iğneyle sabitledim. altı zincir, ikinci kirpik, üçüncü kirpik, dört ve beş. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki yuvaya geliyorum. Sık iğne ile ipimi birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve birleştirdim. İkinci yuvam oluş, ikinci kirpiği oluşturdum. Üçüncü kirpik, dört ve beş. dört zincir ve geliyorum buradaki yuvaya sık iğne ile birleştirdim. altı zincir ve birinci kirpik. iki, üç, dört ve beş. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hemen şurada dört zincir çekmiştik arkadaşlar. O zincire iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört zincir bir defa doladım. Yine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı bir defa doladım. Geliyorum diğer dört zincire iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. dört zincir tekrardan ve yine trabzan oluşturdum. altı zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Hemen buradaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. altı zincir, ikinci kirpik, üçüncü kirpik, dört ve beş. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve buradaki yuvaya sık iğne ile geçtim. üç, dört, beş, altı. Birinci kirpik, iki, üç, dört Ve beş. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve tekrar ters tarafı çevirdim. Bir defa doladım. Geliyorum. Buradaki dört zincire iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir bir defa doladım. Yine trabzan oluşturdum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı modelimi döndürüyorum ve bu yuvaya da beş tane kirpik oluşturacağım. Üçüncü kirpik, dört ve beş. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Hemen şöyle biraz elimle düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten güzel bir model oldu. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaprak desenli bir model oldu. Modelim ütüsüz. Ütülendiğinde daha güzel duracaktır. Asla da bozulma olmayacaktır. Yapılışı da gayet kolay. Yazma kenarında da çok güzel durdu. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.